Canım oğlumla Saat Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Gök gürlüyor. Galiba yağmur yağacak. Yağmur yağmadan Saat Kulesi'ni bir seyredelim. Tadını çıkaralım dedik. Hemen sahilde çok muhteşem bir yapı. Böyle hemen hükümet konağı. Birileri oğlumdan onların videosunu çekmesini istedi. Gördüğünüz gibi her yer insan. Herkes bu güzel saat kulesiyle resim çektiriyor.
Hadi bir şey diyeceğim sana. Gel bir şey sorayım da gene.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Nazar yapayım sana. Ha? Bir nazar yapalım, nazar yapalım.
Çocuklar kuşlara yem atıyor, kuşları kovalıyor.